Zaman ben size formatımız gereği de zaten bir süre versem, 30 dakika gibi bir süre, araca sizi davet etsem, orada bir düşünseniz, şöyle bir belki hani gideyim iki çift bir laf edeyim ya da ondan iki çift bir laf duyayım istersiniz belki. Ne dersiniz? Bir süre vereyim mi size?
Bilemiyorum ki. Yani peki Ayşegül Hanım, sizin için biraz düşüneyim.
Buyurun gidelim o zaman araca, buyurun. Ece, ben şimdi sana bir 30 dakika süre veriyorum. Bu zaman zarfında belki düşünmek istersin, gelmek istersin. Yani eğer gelmeye karar verirsen zaten bir şansım olsa masasında seni bekliyor olacağız, tamam?
Tamamdır Ayşegül Hanım. Buyurun. Bir saniye, kapıyı geri açar mısınız?
Ne oldu, hayır?
Ayşegül Hanım, ben bunu istemiyorum. Bunu geri götürür müsünüz lütfen?
Tamam.
Çok geç kaldı.
Elimde fasulyeyle kala kaldım değil mi? Haklı. Geç kaldı dedi. Çok haklı. Vereyim de fasulyesini yesin kendi.
Geliyor mu Ayşegül Hanım?
Evet. Meşhur taze fasulye.
Gelmedi değil mi?
Gitti.
Beni affetmedi değil mi?
Ne yaptınız ya? Şükriye Hanım nasıl bu kadar kötü davranabilir?
Çok pişmanım Ayşegül Hanım, çok pişmanım. Ben o kıza çok ettim. Allah o cezamı veriyor benim. Ben ne olursa olsun ben hak ettim her şeyi. Allah'ım ben ne yaptım ya Rabbim, ya Rabbim.
Son bir şans istemiştim Allah'ım. Kurban olayım sana ya Rabbim. Ettiklerimi çekiyorum ya Rabbim, ettiklerimi çekiyorum. <laughs>
Bazı acılar vardır, sessiz kalırsınız. Bazı gerçekler vardır, çaresiz kalırsınız. Siz de bir şansım olsa diyorsanız bize başvurun. Hoşça kalın.